Biraz hakkını vereyim. Türkiye'deki bazı influencerlarımızın tarzını beğeniyorum bu arada.
Hımm.
Güzel giyiniyor mesela.
Kim?
Yani kimin mesela influencer değil, iş kadını veyahut da atıyorum işte medya içerisi oynuyor. Mesela atıyorum şeyin e, stilini beğeniyorum. Hande Gülşah, Esat Yontuç'un eşi.
Eee, Esat Yontuç'un eşi, evet.
Beğeniyorum mesela onun tarzını.
Evet. Hı hı.
Güzel giyiniyor. Hani böyle bazen marka da giyiyor ama hani marka olarak görünmeyen şeyleri mesela çok güzel taşıyor.
Evet. Onun bir kendi markası da var ikiziyle galiba.
Evet. Ben bu arada ikiz olduğunu yeni öğrendim.
Böyle twins'li mivins'li bir şey. Ay, i ikiz hem de bayağı ikiz yani.
Bilmiyordum. Evet, ben, bence ondan anlamıyordum.
Ben onların ikisini bir uzun dönem aynı kişi zannettim ve sonradan ikiz olduklarını.
<laughs> Sanırım ben de öyle. Ben onun mesela tarzını beğeniyorum. Birkaç arkadaşım mesela Eylem İpek'i mesela beğeniyorum. Bazı Eylem güzel kombinler yapıyor.
Hı hı.
Beğeniyorum. Influencerlarını Selin Yağcıoğlu'nu beğeniyorum.
Eylem de bu işe zaman harcıyor. Yani, hani, seviyor yani.
Harcıyor ve çok bir para da harcıyor bu ara.
Hı hı.
Eylem de güzel giyiniyor.
Evet, evet.
Ee, Selin'i beğeniyorum bazen.
Selin Yağcıoğlu.
O da güzel giyiniyor.
E, bazen güzel kombinler yapıyor.
Evet. Mesela şeyde Gazi Koşusu'nda konuştum. Çok şıktı mesela Gazi Koşusu'nda falan.
Ha, güzel.
Yani çok büyük paralar harcamadan mesela orada giydiği elbise Mango'ydu mesela Selin'in.
Hı hı.
Bana öyle söylemişti yanılmıyorsam, yanlış olmasın.
Hı hı. Hı hı.
Hani çok böyle uygun fiyatlara çok güzel kombinler yapıyorlar. Bir aksesuar takıyor, bir şey takıyor. Onu büyütüyor o elbiseye.
Geçenlerde bir elbise giydim. Bir yemeğe gittim. Yanımda da bir kız arkadaşım dedi ki bana yemeğin bitiminde, "Ya aşkım bu ne?" dedi. "Bu elbise ne? Hani muhteşem." Dedim ki "Zara." "Anlamadım." dedi.
Al işte. Taşımak, taşımak.
"Anlamadım." dedi. Dedim "Zara." "Ya git." dedi ya. Zannetti ki herhâlde söylemiyorum. Ya kızım aç bak etiketine bak dedim.
Neredeyse etiketine bakmak işte. Evet.
Aynen Zara yani git al git dedim mağazada al fotoğrafını çek götür sor.
İnanmıyor insanlar.
Ya dedi inanmıyorum nasıl Zara ya dedi. Böyle Dolce Gabbana falan gibi duruyor dedi.
Evet. Evet.
Yani aslında biraz hem taşımak hem de kombin yapma meselesi bence.
Aynen öyle. Mina Ceren'i de beğeniyorum mesela.
A, onun, onun ben tipini de beğeniyorum bu arada.
Çok güzel bir kız.
Güzel bir kız yani.
Güzel. O da mesela güzel giyiniyor. Böyle var yani güzel isimlerimiz.
Hı hı.